Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Efe. Bu videoya geçmeden önce sizi çok kısa bir şekilde bir kanal tanıtmak için tutacağım. Kanalımızın adı BKA Growtopia. Gayet güzel bir kanal. Gördüğünüz gibi burada çok güzel, daha önceden çekilmemiş bir serileri var. Hatta ben belki buradan içerik çalabilirim. Bakalım mesela son videosuna. Direkt 100 VL çekiliş diye başlıyor. Hemen aşağıya EfeTC World 2 nokta takıl yazdık arkadaşlar. Yorumumuzu yaptık. Like atıp da abone olalım. Bildirimleri de açalım. Ve 100 VL inşallah bana ya da içimizden birisine çıkar. Hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce size 2 saniye daha bekleteceğim. Şuradaki sağ taraftaki ve güzel duran VL'leri ya da çok güzel masmavi 5 tane kazanmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup bildirimleri açmak ve videoya yorumlarına tabi like de atmanız lazım. Yorumlarına gördüğünüz gibi bakın o kadar fazla ki envanterimi alamıyorum. Ve videonun yorumlarına Grow ID ve World... Oha hala geliyor arkadaşlar. Grow ID ve World name'lerinizi yazmak. Hadi videoya geçelim.
White lies, blur lips, sweet as poison. Fell ill from your kiss. I got drunk off your demon.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Efe. Yanımda bugün kimsin sen mesela? Bize biraz kendini tanıt.
Pide.
Pide. Şimdi neden pide öncelikle bize bunu bir açıkla. Senin hayatında nasıl bir önemi var?
2 yıl önce işte CSGO oynarken nickimi böyle yaptım. Steam hesabı açarken. Bir hikayesi yok öyle.
Tamam. Güzel bir hikaye. Şimdi öncelikle biz ne yapıyoruz bu videoda? Sana Mercy alacağız. Sonra sen bize şurg yapmayı öğreteceksin değil mi?
Evet öyle olacakmış.
<laughs> Şimdi bir sorun daha var. Sesin neden bu kadar benden daha güzel mesela? Arkadaşlar kimin sesi daha güzel? Yorumlara yazarak şey yapabilirsiniz. Benim sesim daha kötü bence ama olabilir yani. Bilmiyorum, sizin düşüncelerinizi.
Bilmiyorum, sesimi duyamıyorum.
<laughs> Neyse şimdi ne yapacağız biz? Bu arada şu an olduğumuz world şu aşağıda bir yerde yazıyor. Evet, ne yapacağız? Anlat şimdi.
Ne yapacağız? İşte
Sen şimdi şöyle ben bir açıklayayım olayı. Sen şu anda Golden Mercy Wing alıyorsun. Onun da SS'i sağda solda bir yerde. Oyunun en güzel gözüken winglerinden bir tanesi. Hem de untradable. Sadece shurg yaparak alınabiliyor. Shurglar önemli oyunda tabii. Hem VL kastırıyor hem şey. Yani güzel, değil mi? Hiç Think Bomb'a çıkarttın mı?
hı hı.
Kaç shurg yaptın öncelikle onu söyle bana.
Yok, 2000 küsür surgu oldu işte.
Hı hı.
Hiç bob çıkmadı.
Aha.
En pahalı ne çıkarmışımdır? Yok, pahalı bir şey çıkarmadım ya öyle. En fazla 50-60 VL'lik şeyler çıkmıştır.
Ha. Bir ara set hakkında bir profit taktiği de çıktı ortaya da hala duruyor mu bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yapmıştır zaten. Yapmayan da yapsın. Yoksa 55 like'da <laughs> şaka yapıyorum. Güzel bir like gelirse anlatabilirim ama bilmiyorum. Ben yapmadım o taktiği çünkü riskli biraz. Ama güzel bir like gelirse yaparız yani. Niye yapmayalım değil mi? Şimdi sana Mercy alacağız.
Hmm.
Mercy almak için ne yapmamız gerekiyor? Sen bir onu söyle o sırada bize. Hemen.
Önce 2000 surgu tamamlayacağız. Yani 2005 falan önemli değil.
Evet.
2000'den fazla olması lazım.
Hı hı.
Sonrasında Vicious nasıl okunduğunu bilmiyorum şimdi, mal gibi dalga geçecekler ama Vicious Maladis Surk.
<laughs>
<laughs> Çok saçma okuyorum. Ama öyle yazılıyor. Şansa geliyor. Normal bir saniye şeye gelsen bu UV orada var.
Tamamdır. Bu arada sen Şurgu bize anlatırken malı anlatır gibi anlatacaksın. Çünkü ben varım burada yani. Bana anlatacaksın o yüzden.
Bak sola gel, sola, nereye gittin? Sol alt.
Ha, sol alt. Hemen geldim.
Bak konuşmak yasak herhalde. Aynen. Her neyse bunlar işte şey hastalıklar.
Sen geleceğin YouTuber'ı olabilir misin ya?
Bazıları
Sen nasıl bir şeysin? Evet. Devam et.
bu hastalıklar işte
Hangisi? Bize şimdi lazım olan hangisi? Son görevdeyiz şu an. Son görev için.
ya fark etmez de tabii bazıları çok zor, çok VL harcatıyor. Gerek yok onlara.
Hı hı.
Büyük ihtimalle şunu kullanacağım ama bunu şey şimdi bu normalde ucuz bir şey.
Hangisi? Ha, makinede yok.
3 tanesi bir VL falan ama şansa bunu atınca bunlar normalde bak yazıyor ki Vilevial yazıyor sadece.
Üç tanesi bir ama satan yok.
Bunu şansa bir de Vigiois yazabiliyor.
Hı hı. Ha, ne daha değerli oluyor yani.
Bu evet işte onları da 5 VL'ye satıyorlar tanesini.
Peki ha şimdi onu arayacağız değil mi?
Gel burada admin online'sa adminden satın alınıyor sağda. Bak bu adam mesela satıyormuş.
Hemen alalım. Hem de trusted'dır.
Bu arada yazıyor Ectobones 5 VL. Zaten Ectobones basitlerden biri.
Al canını.
MSG atacağız adama.
Hadi atalım, ben de atayım. Bu nasıl bir isim?
Zaten 5'ten aşağı satmak zor. Yoksa adamların zararına çünkü.
Satmak mı? Ha, anladım.
Almak zor işte ya.
Aha, admin bana MSG attı. Okay wait diye. Galiba R çekip sana atıyordu.
Olabilir.
Aa, oyunda şey var.
Gelirse senin World'e gelsin, orada yapalım.
Geldi geldi oğlum, burada burada. Burada burada.
Millet ya yazı da yazılmıyor.
Doctor title var adamda. Aynen.
Yazı yazamıyoruz adamın.
Who buy, who buy diye mesaj.
Kristal araya gelsin.
Dur dur, PP'de buy dedim oğlum, başka adamlar kapacak.
Orada
Başka, koş koş oğlum, koş koş.
yok
Koş orada. <laughs>
lan ne kapacak?
Bak şurada bir tane şerefsiz var. O doktor title için her şey yapar, ben hissediyorum.
Lan konuşamıyoruz da kanser olacağım. Adamın ismi de ne öyle ya?
Ask him come. Geç diyor, geç geç. Şimdi arkadaşlar sanırım VL'yi droplayacak. Admin hem trusted hem aracı galiba. Öyle anladım. Sonra hastalıklı birini bulacak ya da kendisini verecek değil mi?
Bak, buradan 400 VL'ye oda alıyorlar.
Doğru. Zero. Hı hı. Kaç hafta kalıyor?
Onları da bunları satmaları için işte orada buart muart veriyor.
Ha.
Trusted işte. Dolandırılmasın diye. Karlı mı bilmiyorum ama 400 VL çok var diyor. You hand want you want SB. SB mi atacaksınız diyor. Yok, recorded.
Yok record. <laughs> Aa, gitti lan. Admin Onur niye pulladın çocuğu?
Oğlum beni şeye pulladı sol alta.
Ha, seni de beni de pullat.
Bu ne lan?
Beni de pullat, ben çok üzülüyorum.
40 DL falan droplu lan.
Arkadaşlar scam versek bu burada gelip raport atmayı unutmayın yani.
Hey, verdim 5 VL. Oğlum World'ün adını da bu nasıl yazacak ki?
<laughs> Takıl yaz istersen daha kolay. Hem boş orası. Şeyde çok insan da şey yapmaz.
Yazdım. Kristal ara inşallah gelebilir.
Sen bir çık git orada bekle, ben buradan adama bakayım.
Adama oradan mı MSG atsam?
Dur bekle, mal mal bakıyor. Lan çıkmayaydın.
Tam alt hesabımla geleceğim diyor. Zaten kendi hesabını satmıyorlar genelde. Alt hesaplarını yapıyorlar. Gel sen kristal araya. Alt hesabımdan gelecektir.
Okey.
Çekleyeyim adamı.
Çek.
Ha, Vicious Ectobones. Kanka hastane yatağın var mı?
Envanterde yok sanırım ama bende de vardı da ne yaptım ben onu da?
Bende var kanka, al. Dur bekle, getireyim iki
Lan dur droplayayım.
Depoya falan at.
Var bende, var var.
Ha, ver ver.
Bir saniye bakayım set met tamam mı da sonra mal gibi kalmayalım.
Everyone trusted. Yes. İstersen bir kick al çekeyim. Bunları bulayım sadece. Siz bulayım. Good luck. Aa!
Efe.
Adam çıktı.
Hangi world'desiniz?
Yok yok, sorun değil çıkması.
Direkt çık. Ha.
Ben adama girdim ameliyata.
Muazzam gidiyorsun. Helal olsun. İşte belki Tingmavop çıkar. Ben burada böyle yapayım da. Kimseye gitme. Aa!
2K elmas geldi lan ödül olarak.
Güzel abici. Bayağı iyi. Tigmavop çıksaydı ama benimdi değil mi? Bayağı güzel. Welcome to the club.
Welcome to the club mı?
Artiste bak. Bekle banlayayım ben bunu. Çok dedi burada.
Lan adamı niye banladın?
Canım istedi.
Teşekkür meşekkür edeyim.